Alo? Evet, benim. Hatırlamaz olur muyum? Şaşırdım ve çok sevindim.
Gücendiğimi söylemek için sizi aradım. En azından bir çiçek göndermenizi beklerdim.
Çok haklısınız. Boş bulundum. Bu hatamı tamir etmek için bir fırsat verin bana. Yarın saat 2, iyi mi?
2'de hazır olurum. Evim otelinize çok yakın. Gelip alırsanız sevinirim. Gökkuşağı Sokak, Tura Apartmanı. İyi günler.
Evet, bizim işimize uygun bir fabrika. Bugün işi bitirirsek daha iyi olur. Adana'ya dönmem gerek.
Merhaba. Hemen şimdi dönersen daha hayırlı olur.
Kim bu bey?
Sadık Bey'in adamı.
Kendisinin selamı var. Pişmiş aşa su katmasın dedi.
Onun ne dediği beni ilgilendirmez ahbap. Fabrikayı Sadık Bey'den değil, Sacit Bey'den satın alıyorum.
Böyle konuşursan sıhhatin bozulur. Gavur Sadık'ı tanımıyorsun.
O da beni tanımıyor.
Tanışın. Şimdi gidelim mi?
Randevum var. Ama yarın buluşabiliriz. Saat 5 iyi mi?
Oldu iyi.
Merhaba.
Merhaba. Sırrımı söylemezsem rahat edemem. Çiçek bahaneydi. Seninle tanışmak istedim. Birden etkiledin beni.
Böyle konuşursan şımarırım. Ben de açık söyleyeyim öyleyse. Şu güzel şarkıcıyla nasıl tanışsam diye planlar düşünürken sen aradın beni.
Sabırsızlığım ilk kez işe yaradı demek ki. Nereye gittiğimizi sorabilir miyim?
Sana borcumu ödeyeceğim bir yere.
Çiçekleri kendin seçebilirdin.
Seçmek istemedim.
Neden?
Çünkü senin için hepsini satın aldım.
Aa, benim için mi?
Evet, senin için.
Çok duygulusun Cumali, teşekkür ederim. Çiçeklerin hepsi güzel.
Ama senin kadar güzel değiller. Sen bütün çiçeklerden güzelsin.
Ben mi?
Evet, sen.
Başına bu derdi ben açtım. Bırak da ben konuşayım Sadık'la.
Olur mu Cabbar abi? Sözüm var sahada. Gidip konuşmalıyım.
Dini imanı yoktur gavurun. Kılı kıpırdamadan adam harcar.
Tamam mı diyeyim yani? Korkup kaçayım mı? Biz bulunduğumuz yere şerefimizle, yüreğimizle geldik abi.
Peki tamam, buluşma nerede?
Söylemem abi. Söyleyip de senin başını derde sokmam.
Yahu hemşeri değil miyiz?
Hemşeriyiz ama bu iş benim işim.
Öyle olsun. Ne halin varsa gör. Eskiden deliydin oğlum, şimdi ise zır delisin.
Eyvallah.
Tekere çomak sokma, başımız belaya girmesin. Geldiğin yere dön, tatsızlık olmasın.
İyi laf ettin, tatsızlık çıkmasın.
Aferin, demek ki aradan çekiliyorsun.
Yanlış anladın. Aradan sen çekileceksin.
Manyak mısın lan? Ben çekileceğim ha? Gavur Sadık çekilecek, öyle mi?
Başka yolu yok, ben haklıyım. Parasını bastırıp alıyorum.
Yazık olur sana, ölünü görenler tanıyamazlar. Kim bu derler? Tabuta koyacak parçanı bulamazlar.
Çeneni yorma, fabrikayı alacağım.
Dur!
Bir dakika, hop dedik.
Bana karşı mı gelirsin Cabbar?
Haşa, hemşerime arka çıkarım. Korkutamazsın Sadık.
Peki öyle olsun. Anlaşalım, avantamı versin.
Bir kuruş bile haraç vermem, vuruşalım istersen. Sağ kalan fabrikayı alsın.
Tamam tamam, al şunu da git buradan.
Ha şöyle be Sadık, yola gel bakalım, atla.
İyice salla zarını aslanım.
Hadi çık. Postanı bilelim.
1 milyon, önü 700, arkası 300. Beşir!
Söyle Tahsin.
Biraz daha kredi.
Üstüne gitme, şansın kötü bugün.
Kredi aç dedim sana.
Olmuyor ama, çok yüklendin, nasıl kalkarız altından?
Kimsenin parası Çakıroğlu'nda kalmaz.
Biliriz be ağam, biliriz. Ama borcun da dağ gibi oldu.
Biz baba eline bakmayız Beşir. Bizim de tezgahımız var.
Tamam, 5 milyon daha ama gerisi yok, bunu bil.
Eline sağlık. Çok güzel yemek yaptığını söyleyebilirim.
İlk kez yaptım. Senin için yaptım. Bir kadınım var. Yemeklerimi o yapar aslında. Çoktandır mutfağa girmemiştim.
Ailen yok mu?
Var. Taşrada. Zaman zaman gelirler. Önceleri karşıydılar şarkıcı olmama. Sonra alıştılar. Daha doğrusu rahat ettiler. Yoksulluk çekmediğin için bilemezsin.
Şimdi iyi yerdesin, ünlüsün. Her şeye sahipsin.
Ben de öyle sanıyordum. Her şeyim var diyordum. Seni tanıdıktan sonra anladım ki hiçbir şeyim yokmuş. Bir hiçmişim.
Hüzünlüsün bu gece.
Evet, öyleyim. Açıkçası düşmanım.
Kime?
Zamana, takvimlere. Çünkü sen gideceksin.
Seninle olmak öylesine güzel ki. Sana dönmek üzere gideceğim Neslihan.
Çözme kollarını, daha sıkı sarıl. Sıcaklığın, ayrılığın buzlarını eritsin. En mutlu gecemin son gecemiz olacağı hiç aklıma gelmezdi.
Niçin son olsun? Seni duyan da benim ölüme gittiğimi sanacak.
Belki abartıyorum ama ayrılık da ölüm gibi. Korkunun ecele faydası yok. Gideceksin. Kim bilir, belki de bir daha gelmezsin.
Böyle kötü şeyler düşünme. Sen benim için geçici bir heves değilsin.
Sen de. Sen de benim için geçici bir heves değilsin. Senin kahvaltını hazırlayayım. Çayını hemen ister misin?
Biraz sonra içerim.
İki uçağıyla gidiyorum. Ama bundan sonra bir ayağım da İstanbul'da olacak. Fabrika için sık sık geleceğim.
Fabrika için dedin. Oysa benim için gelmeni isterdim.
Ne söylersem ters anlıyorsun.
Haklısın. Elimde değil. Seninle birlikte sanki canım gidecek.
Üzülüyorum Neslihan. Benden sevinç gelmeli sana, keder değil. Senin için ne yapabilirim, söyle.
Gitme diyemem. Bir tek şey isterim ancak. Sev beni. Seni çok sevdiğimi unutma.
Seni unutmak mümkün mü? Biliyorsun ben de seni çok seviyorum. Ama bu bir aile meselesi. Ailem orada. Gitmek zorundayım.
Alo, buyurun efendim. Evet, buradalar efendim. Telefona bakın lütfen.
Alo? Evet, benim. Ne oldu anlayamadım. Evet. Hemen geliyorum doktor bey.
Geçmiş olsun. Tehlikeyi atlattı. Hastanede midesini yıkadık. Aşırı dozda uyku ilacı aldığını bilmenizi isterim. İzninizle.
Sağ olun doktor. Niçin yaptın?
Bir kazaydı.
Yalan bu. Neden söyle?
Dayanamadım gidişine. Her şey bitti gibi geldi. Çok acı çekiyordum. Nasıl oldu bilemiyorum. Sabah da seni istemeyerek kırdım.
Çılgınlık bu yaptığın. Benim üzüleceğimi, azap çekeceğimi hiç düşünmedin mi?
Haklısın. Ne olur kızma bana. Bir daha olmaz. Söz veriyorum sana. Güçlüyüm şimdi. O kadar ki... Sana güle güle git diyebileceğim sevgilim.
Gideceğim Neslihan. Ama bu defa yanımda sen de olacaksın.
Cumali sevgilim.
Canım.
Tahsin abi! Bir dakika.
Sersem salak herif! Sana buraya gelme demedim mi?
Mecbur kaldım abi. Selami gene komada. Kelek yapacak, konuşabilir.
Ulan! Ben sana bir daha içmeyeceksin demedim mi?
Dayanamadım abi. Bağışla.
Hepimizin kellesi koltukta lan! Kadeh için bizi mi yakacaksın? Ağzından en ufak bir laf çıkarsa ciğerlerini sökerim lan! Ciğerlerini sökerim senin!
Konuşmadım abi. Tövbe konuşmadım.
Laftan anlamayana ne yaparlar biliyor musun? Ne yaparlar biliyor musun sen?
Vurma! Elini ayağını öpeyim abi, vurma! Tamam abi.
Bunu hiçbir yere bırakmayacaksın.
Tamam ağam.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk anne.
Nasılsın?
Sağ ol.
Oo, kim gelmiş, kim gelmiş? Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti?
Tam istediğin gibi baba.
Misafirini bize tanıştırmayacak mısın?
İstanbul'da tanıştık baba. Neslihan'ı siz de çok seveceksiniz. Babam, annem ve yengemi tanıtayım sana.
Evimize hoş geldin kızım.
Merhaba.
Resimlerinizi daha önce görmüştüm. Şarkıcısınız herhalde.
Evet.
Sizi tanıdığıma memnun oldum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Misafirimiz bütün aileyi tanısın.
Seher!
Abin de geldi bak.
Oo! Hoş geldin Cumali.
Hoş bulduk.
İşi bitirdiğin yüzünden belli.
Ayıp ettin. <laughs> Biraz güç oldu ama hallettim. Bak, seni misafirimle tanıştırayım.
Birden şaşırdım. Çünkü kardeşim ilk defa evimize bir hanım misafir getiriyor. Merhaba.
Merhaba.
Aa, yoldan geldi çocuklar. Yıkanıp paklansınlar. Hadi gel kızım, seni odana götüreyim.
Seher, sen de bizi yalnız bırak da erkek erkeğe konuşalım. Hadi. Baba, müsaade edersen kardeşimle özel bir mesele konuşacağım. Sağ ol. Onu nereden buldun?
Ne demek yani? Tanıştık ve hoşlandım kızdan.
Bir otele götürseydin daha iyi olurdu.
Burası benim evim değil mi?
Bir erkek evine önüne gelen kadını getirmez. Bu ailenin namusu, şerefi var.
Ben de bu ailenin ferdiyim. Namusu ve şerefi ben de senin kadar düşünürüm. Bu hususta bana karışamazsın.
Karışırım.
Ne demek istiyorsun sen? O da namuslu ve şerefli bir insan.
Hayır. Hayır değil. Sen daha onun kim olduğunu bile bilmiyorsun. O kadın bu evden hemen gidecek!
Gitmeyecek.
Gidecek dedim!
Ben de gitmeyecek diyorum.
Ne o? Bana karşı mı geliyorsun?
Gerekirse evet.
Haddini bil. Haddini bil. Küçüğüm olduğunu unutma.
Bütün düşündüklerin yanlış. Onun hakkında böyle düşünemezsin.
Yanlış olan sensin. Senin bu aptallığın! Elin orospusunu bu eve sokamazsın!
Ona orospu diyemezsin!
Orospu o! Orospu! Orospu! Sen ailemizin namus ve şerefini düşünmüyorsun! Ailemizi küçültüyorsun! Bak güzel kardeşim. Etrafta dostumuz olduğu kadar düşmanımız da var. Bu kadını yarın gördüklerinde hakkımızda neler düşünürler ha? Neler düşünürler?
Bir insanın geçmişi değil, bugün önemlidir. Onu seviyorum abi.
Ölmeden önce küçük oğlumun da mürüvvetini görmek istiyorum.
Allah gecinden versin efendim, daha çok gençsiniz.
Yıllar su gibi akıp gidiyor kızım. Cumali'ye bugüne kadar kız beğendiremedik. Haklıymış. Bu civarda senin gibi güzeli yok yavrum.
Teşekkür ederim efendim. Cumali'yi mutlu etmek için elimden geleni yapacağım.
Fabrikanın başında kim duracak baba?
Fabrikanın sorumlusu Cumali. Müdürünü bulup yerleştirmiş bile. İşler yolunda sayılır.
Aferin kardeşime. Eli çok çabuk maşallah. Kısa zamanda ne işler yapmış? Anlatsana Cumali. Bu dar zamanda nasıl buldun bu hanımefendiyi?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Nasıl ilgilendirmez? Kardeşim değil misin? Bir şarkıcı parçası için bulunmaz bir nimetsin Cumali.
Müsaadenizle efendim.
Neslihan! Sabahtan beri yaptığın yeter artık. Ne söylemek istiyorsan söyle! Dilinin altındaki baklayı çıkart! Hemen şimdi Neslihan'dan özür dileyeceksin!
Soframızın tadını kaçırdın Tahsin. Kardeşin haklı. Kızdan özür dileyeceksin.
Sen istiyorsan, peki baba.
Abimin sana bir çift sözü olacak Neslihan.
Umumi arzu üzerine sizden özür diliyorum, Neslihan Hanım.
Seni zor durumda bıraktığım için üzülüyorum.
Bundan böyle seni kimsenin üzmesine müsaade etmeyeceğim.
İstersen geri döneyim.
Asla. Seni geri dönmen için değil, seni bir ömür boyu kalman.